Maalesef.
Sabahta da Avrupa'da ondan iyisi yok haberi vardı. Ondan da bir yorum alalım sizden. Avrupa'da ondan daha iyisi yok. Onu da verelim mi? Taner'in haberi. Taner'e de selam olsun. Taner Karaman. Deplasmanda sadece bir yenilgi alan Trabzonspor bu alanda Avrupa'nın en iyisi olurken maç başına puan ortalamasında ise Avrupa'nın en iyi 10 takımı arasındaymış Sayın Dizdar. Hüseyin Çimşir'le seriye bağladı. Ne diyorsunuz?
Yani bu da doğru karşılaştırma değil. Liglerin zorluk dereceleri. Yani bazı puanları almak kolaydır. Mesela bizde okul geçmek kolaydır. Yani uzun
Onu değiştirecekler şimdi galiba. Yeni bir uygu çalışma içindeler sınıf geçme konusunda.
yani haliyle tık diye bitirdi liseyi. Bilmiyor hiçbir şey, bitirdi liseyi bizim çocuk. Lise diploması var yani. Yani bizim zamanımıza göre ortaokul diploması var. Ben de ortaokul mezunuyum, o da ortaokul mezunu. Almanya'da da bir ortaokul, aynı bizim yaşımızda bir takım okulları bitirmiş birileri var ve onlar şimdi Heidelberg'de bilmem ne okuduktan sonra bilmem nerelerde bilmem ne yapıyorlar. Biz ne yapıyoruz?
Yani <laughs> burada böyle bakılmaz diyorsunuz.
Bunlar böyle karşılaştırılır. Avrupa'nın böyle olmaz bu işler. Böyle değil. Paraya bak, oyuncu...
Ya analiz yapmış Taner işte öyle.
Ya olmaz yani, yanlış verilere bakıyorsunuz. Yanlış verilere bakınca bak korona gelir eve girer ha. Böyle yapmayın. Evde kalın. Bunlar doğru şeyler değiller. Bunlar insana güzel gelen, bak zehirli şeyler bunlar.
Yanıltıcı.
Tatlı bunlar, bak şeker bunlar. Yedirme der hekimler. Yedirme çoluğa çocuğa şeker, dondurma. Bunlar şeker yani. Yiye yiye bu hale geldik biz. Hem kilo aldık hem hareket edemiyoruz hem de içeriden kanser hücreleri hücuma geçtiler.
Hakem gibi mi? Hani ha.
Tabii ki ya bunlar aman bu verilere inanmayın yani, bu karşılaştırmalar doğru şey. Ya biz kendimizi analiz edelim. Birileriyle karşılaştırarak bir şey anlamaya çalışsak anlayamayız. İmkanı yok yani. Bizim durumumuz bizle ilgili.
Bu arada Cem Bey, Guardiola İspanya'da sadece Barcelona'da çalıştı. Sonra Bayern Münih, sonra City. Hep büyük takımlarda çalıştı. Sergen Yalçın ilk kez büyük bir takımda çalışıyor. Verdiğiniz örnek çok yanlış oldu diye <laughs> size kırılmış.
Tebrik ederim. Ha, benim bilmiyorum.
Salih Bey çok kırıldığını dile getiriyor.
Ha. Hiç kırılmasın bana.
Niye?
Hiç kırılmasın bana. Ben Guardiola'nın ne yaptığını biliyorum. Haliyle bu karşılaştırma doğru karşılaştırma değil diyorum. Sergen Yalçın'la Guardiola şöyle böyle yaptı demiyorum ki. Bu doğru bir karşılaştırma değil. Kendisi de söylüyor. Hiç küçük takımda çalışmadı. Ne yapsın? Küçük takımda mı çalışsın Sergen Yalçın'la kendimi bir kıyaslayayım. Bana alevezi mi verin desin yani.
Öyle ya büyük küçük ifadesini de ben çok sevmiyorum ya.
Öyle derler mi İspanya'da? İspanya'da derler mi Alaves'i alınca Beşiktaş'ın hocasıyla filan Ya böyle veri olur mu? Böyle bilim, böyle bir okuma yapılır mı?
Ya büyük küçük vurgusu da doğru değil.
Ben okuma yapılmaz diyorum. Arkadaş diyor ki ben buna kırıldım. Ya neyini kırılacaksın buna?
Haksızlık ettiğinizi düşünüyor çünkü.
Yahu neyine haksızlık edeceksin?
Sergen'e haksızlık etti diyor.
Ya Sergen'le ilgisi yok. Ben istatistik haber kurgusu yanlış diyorum. Ben Sergen'e bir şey söylemiyorum ki.
Tamam. Ya, <laughs> yok yok tamam söylemiyorum.
Ya bu nasıl bir okumadır? Vallahi korona eve girer. Dikkat edin, camı çerçeveyi açın havalandırın diyorlar.
Allah korusun, Allah korusun.
Bak böyle düşünmeyelim yani. Eve gidelim, evde kalalım.
Tamam.
Böyle olmaz. Benim Sergen Yalçın'a dair tek kelimem yok şunda. Böyle bir karşılaştırma yanlış diyorum ben.
Herhalde biraz daha böyle övgü dolu ifadeler duymalıyız.
Ama anlamıyorsun bak. Bunu anlamayınca hekimi de anlamıyorsun. Bakanı da anlamıyorsun. Sokağa fırlamanın nedeni anlamıyor olman. Anlamıyorsun yani.
Yani burada anlatılan şeyin Sergen'le Guardiola'yla ilgisi yok.
Peki bunu nasıl düzelteceksiniz şimdi?
Anlatıcı. Ya işte böyle düzelteceksin bak.
Ha.
Böyle düzelecek.
Ben bazen okunca diyorsunuz ya okuma diye.
Iki veriyi üst üste koyacak. Trabzon böyle karşılaştırılamaz. Sergen Yalçın, Pep Guardiola böyle karşılaştırılamaz.
Tamam.
Bitti. Geç evde otur şimdi.
Süremiz de bitti mi Kaan?
Sana süre verilene kadar otur.
Şimdi bizim
Genç Yıldız'ın Başakşehir maçında sakatlanıp çıkması endişelendirmişti. MR sonucunda ciddi bir sıkıntıya rastlanmadı. Hafif derece ödemi var. Süper Lig'de Trabzonspor'un sahasında Medipol Başakşehir'i ağırladığı karşılaşmanın 70. dakikasında Abdülkadir Ömür girdiği ikili mücadele sonrasında sakatlık yaşamıştı. 73. dakikada da oyundan çıkmak zorunda kalmıştı. Uzun süreli sakatlığından yeni dönen 20 yaşındaki Yıldız'ın yeniden problem yaşaması herkesi endişelendirmişti. Ancak korkulan olmadı. Dün MR'ı çekildi, Abdülkadir Ömür'ün menisküslerinin ve kıkırdaklarının sağlam olduğu belirtildi. Sadece ayağının iç kemiğinde hafif derecede ödem çıktı. Başarılı kanat oyuncusu hafta arası idmanlarında bu bölgeden darbe almıştı. Maçta da aynı yere darbe gelince sakatlandı. Sakatlığı oynamasına şu an için engel teşkil etmiyor. İngilizlerden olay iddia. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Slaven Bilic'i getirmeye hevesli. Bir dönem Türkiye'de Beşiktaş'ı da çalıştıran Hırvat teknik direktör Slaven Bilic ile ilgili İngiliz medyasından flash bir iddia ortaya atıldı. Buna göre Fenerbahçe yönetimi şu anda West Bromwich Albion kulübünün teknik patronluğunu yapan Slaven Bilic'i önümüzdeki sezondan itibaren takımın başına getirmek istiyor. İşte haberimizle ilgili tüm detaylar. Son olarak Süper Lig'in 26. haftasında Konyaspor ile karşı karşıya gelen ve mücadeleden 1-0'lık mağlubiyetle ayrılan Fenerbahçe'de gündemin birinci maddesi teknik direktör konusu. Sarı lacivertli yönetim doğru ismi takımın başına getirmek isterken konu ile ilgili İngiliz medyasından sürpriz bir iddia gündeme geldi. Haberin detaylarında yer verilen bilgilere göre geçtiğimiz yaz West Bromwich Albion ile resmi sözleşme imzalayan Hırvat teknik adam Fenerbahçe yönetimi takımın başında görmek istiyor. Öte yandan İngiliz kulübüyle 2 yıllık sözleşme imzalayan ve henüz birinci senesi dolan Bilic'in ise ayrılmasının beklenmediği aktarılırken Fenerbahçe'nin yüksek miktarda para vermesi halinde işlerin değişebileceği belirtildi. West Bromwich'in taraftar sayfalarında bu konu konuşulurken bazı İngiliz taraftarlar "Korkarım para konuşur. Hayır, bu adamın yeniden heyecanlanmasını sağlardım. Son 20 yıldır sahip olduğumuz en iyi yönetici" yorumlarını yaptı.
11 Eylül 1968 yılında Hırvatistan'ın Split şehrinde dünyaya gelen tecrübeli çalıştırıcı şimdiye kadar Hajduk Split, Hırvatistan U21, Hırvatistan Lokomotiv Moskova, Beşiktaş, West Ham United, Al Ittihad Cidde ve West Bromwich'i yönetti. Öte yandan Bilic, West Bromwich ile toplamda 41 karşılaşmaya çıkarken 1.85 puan ortalamasında yakalamayı başardı. Sarı lacivertliler Alanyaspor ile sözleşmesi sona eren Papiss Cisse ve Fabrice N'Sakala'da kanca attı. Erol Bulut iki yıldızıyla birlikte Fenerbahçe'ye gelmeyi planlıyor. Fenerbahçe yeni hoca için acele etmezken ortaya ilginç bir iddia atıldı. Şu anda Alanyaspor'u çalıştıran ve ismi Fenerbahçe ile anılan Erol Bulut, öğrencileriyle birlikte Kadıköy'ün yolunu tutacak. Sarı lacivertlilerle de anılan isimler ise Papiss Cisse ve Fabrice N'Sakala. Alanyaspor forması giyen Kongolu sol bek N'Sakala ve Cisse'nin sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. Fenerbahçe iki yıldızı da bonservis ödemeden kadrosuna katacak. Fenerbahçe uzun süredir sol beki transfer yapmak istiyordu. N'Sakala transferi ile bu açığı kapatmanın peşinde. Ayrıca Cisse'yi alarak Vedat Muriç'i yedeklemek istiyorlar. Erol Bulut'un da iki ismi Fenerbahçe'ye getirmeye sıcak baktığı öğrenilenler arasında. Alanyaspor formasıyla çok başarılı bir grafik çizen Papiss Cisse 24 karşılaşmaya çıktı ve çıktığı 24 karşılaşmada 16 gole imza atmayı başardı. Ersun Yanal ile yolların ayrılmasının ardından yeni teknik direktör arayışlarını sürdüren ve adı Erol Bulut, Tayfun Korkut ve Mircea Lucescu gibi isimlerle anılan Fenerbahçe'de sürpriz gelişmeler yaşanıyor. 2010-2013 ve 2017-2018 olmak üzere iki dönem Sarı lacivertli takımda teknik direktörlük yapan ve Konyaspor'dan ayrıldıktan sonra takım çalıştırmayan Aykut Kocaman, Fenerbahçe iddiaları üzerine açıklamada bulundu. Kötü gidişat nedeniyle Ersun Yanal ile yollarını ayıran Fenerbahçe'de ligin bitimine 8 hafta kala teknik direktör arayışları sürüyor. Adı Erol Bulut, Tayfun Korkut ve Mircea Lucescu gibi isimlerle anılan Sarı Lacivertlilerde daha önce iki dönem teknik direktörlük yapan Aykut Kocaman bir kez daha Fenerbahçe'nin başına geçeceği iddialarına açıklık getirdi. Hürriyet'in haberine göre önceki gece Zorlu Center'da görüntülenen tecrübeli teknik adam Fenerbahçe'nin teknik direktörü olacağınız konuşuluyor. Doğru mu sorusuna arkadaşlar şimdilik öyle bir şey yok yanıtını verdi.
İki dönem Sarı lacivertli takımı çalıştıran ve deneyimli teknik adam bir Süper Ligi şampiyonluğu, iki Türkiye Kupası ve Avrupa Ligi yarı finali başarılarını yakalamıştı. Bu sezona İttifak Holding Konyaspor'da başlayan Aykut Kocaman, başarısız sonuçların ardından takımdan ayrıldı ve şu anda kulüpsüz durumda bulunuyor. A Spor yorumcusu Erman Toroğlu dün akşam oynanan maçların ardından artık dayanamadı. Bombaları peş peşe patlattı. İşte açıklamanın satır başları. İki maçı da ard arda seyrettim. İki maçın sonucu da takımların oynadıkları futbollara göre bence doğru bitti. Yalnız Trabzon'da bir hakem ve bir VAR hakemi vardı. Onlara ne desem ne yapsam diye düşünüyorum. A Spor'daki takım oyununda devre arasında bayağı konuştum. Yahu arkadaşlar, bir cinayet işlendi, inanılır gibi değil. Başakşehirli Şekirtel kafaya çıkarken Nwakaeme'nin formasından olanca gücüyle aşağı çekiyor. Öbür eli ile de omzuna basıyor. Hakem bunu gördü, baktı, bir daha baktı. Bunu vücut dilinden anlıyorum. Devam etti. Peki VAR bunu nasıl çağırıp izletmedi? Eğer bu pozisyon hakem tarafından verilmezse ya da VAR tarafından seyrettirilip verdirilmezse bir organize iş vardır. Tabi bu organizasyonun arkasında kim var bunu bilemem. Peki bu cümlelerden dolayı beni mahkemeye verebilirler. Savcılara da yargıçlara da bunun hesabını veririm. Futboldan hiç anlamayan 10 savcı 10 yargıç olsun. Hatta 5'i kadın 5'i erkek olsun. Pozisyonu izletelim. Adalet beni mi suçlu bulur yoksa hakem ile VAR'ı mı merak ediyorum.